Bu videoda sizlerle beraber son verileri inceleyeceğiz. Önce yağış haritasını inceleyeceğiz. Sonra soğukluk, yani sıcaklık tahminine bakacağız. Minimum sıcaklığa bakacağız. İsterseniz direkt videoya başlayalım. yirmi altı Kasım tarihinde gördüğünüz gibi Kayseri ve çevresi başta olmak üzere Doğu illerinde, Doğu Karadeniz'de, Trabzon çevresinde, Hakkari çevresinde bir kar yağışı bekleniyor. Sağ üstte tarih ve saat yazıyor. Biraz ileri aldığımda bu akşam, yani yirmi altı Kasım'ın akşamında Doğu'da, Doğu Karadeniz'de yağış bıraktıktan sonra ülkeyi terk ediyor bu yağış sistemi. İlerleyen tarihlerde yirmi sekiz Kasım'da Muğla ve çevresinde, Ege'de şiddetli yağışlar bekleniyor. Belki sel felaketine sebep olabilir. Önlem alınmasında fayda var. İlerleyen tarihte bu sistem Antalya'ya doğru ilerliyor ve Antalya'nın iç kesimlerinde, dağlık bölgelerinde kar yağışı bırakması bekleniyor şu bölgede. Sonrasında yağış içeride hemen kayboluyor. Bir de otuz Kasım tarihinin son, yani otuz Kasım'ın gecesinde Doğu'da Erzurum çevresi, Van çevresi, Hakkari civarında bir kar yağışı bekleniyor. O da kısa bir süre etkili olduktan sonra gidiyor. Baktığımda ciddi bir yağış yok. Bir de bir Aralık'ta İzmir çevresinde şiddetli yağmur bekleniyor. Ama baktığımızda ciddi kar yağışı yedi Aralık'ta başlıyor. yedi Aralık'ta doğuda etkili bir kar yağışı bırakıyor Doğu Anadolu illerinde. Bunun önemi şu. Yani tüm ülke etkilemiyor ama Doğu Anadolu kar yağışı başladıktan bir süre sonra gelecek diğer sistemlerde ülkenin genelinde bir kar yağışı olacaktır. Artık kışlar geç geliyor ama geç gidiyor. Yani Aralık ortasında kış tam manasıyla başlıyor. Ve Mart'ın sonuna kadar devam ediyor. Geçen sene görmüştük. La Nina etkisi de bekleniyor. Yani ülkemiz basınçtan kaynaklı olarak e, soğuk hava dalgasını alacak. Sibirya üzerinden. Sibirya soğukları gelirse çok soğuk ve çok karlı bir kış olması bekleniyor. E, şu an için yedi Aralık'ta bir kar yağışı bekleniyor. Ondan sonra gidiyor. Yani şu an net bir kar yağışı yok. yedi Aralık'ta bir umut verici Doğu Anadolu için var ama ülke geneli kar yağışları Aralık ortasına başlayacak gibi. Bir de sıcaklık tahminine bakarım. Minimum sıcaklığa baktığımızda hava kesinlikle soğuyor. Yani geceleri e, maviyle gördüğünüz yerler eksiye düşmüş oluyor. Yani tahminen e, işte tek tek söyleyemiyorum. Detaylı bilgi için yaşadığınız şehri yazarsanız ben sıcaklık tahminini, yağış tahmini, kar yağışı veya sağanak yağmur bilgisini veririm. Tek tek söylemek imkansız. Yani haritada tam seçilmiyor. Ben yüzeysel söylüyorum ama Doğu Anadolu'da yedi Aralık tarihine yaklaştığımızda eksi on derece falan görüyoruz. Baktığınız gibi bakın Ankara civarı mesela sıfır dereceye düşüyor. Doğu Anadolu'nun tamamı sıfırın altında. Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, İç Anadolu falan, Konya civarındaki yerler eksi dereceleri görmeye başlıyor. Yani kış artık Aralık ayında gelmeye başlıyor. Bak gördüğünüz gibi neredeyse Türkiye'nin tamamı e, eksi derecelerde. Sahil şehirleri bile geceleri beş altı civarında soğuk bir kış gelmeye başlıyor altı Aralık'tan sonra.
Ama tabii yağışların gelmesi biraz daha geç olabilir. Bu video aslında genel bir bilgilendirme, kışın başladığının habercisi gibi düşünebilirsiniz. E, ilerleyen tarihlerde e, bu soğuk tüm ülkeye yayılacaktır ve Doğu Anadolu'ya yağması beklenen kar tüm Türkiye'ye yayılması bekleniyor. Kışın tam olarak yedi on beş Aralık tarihi arasında ülkeye gelmesi bekleniyor diyebiliriz. E, ülke geneli kar yağışları on beş Aralık'tan sonra başlayacaktır. Sibirya soğuklarının gelme ihtimali var. La Nina etkisinin ihtimali var. Bunlar gerçekleşirse ülkemiz geçen sene gibi hatta daha da fazla kar yağışı alabilir. Kış biraz geç geldi ama bu umutsuzluğa kapılacak bir durum değil. Geç geldi ama Sibirya soğuklarıyla gelirse çok uzun süre kar yağışı alabiliriz. O yüzden önemli olan kuvvetli sistemlerin gelmesi. E, kuvvetli sistemler gelecek gibi gözüküyor. Detaylı bilgi için e, kanala abone olabilirsiniz. Diğer videoları görmek için. Yeni videolar da gelecek. E, yeni veriler güncellenince onları size söyleyeceğim. Bu genel bir bilgilendirmeydi kış hakkında, Aralık hakkında. Hani Aralık ortasında kış geliyor tabirini kullanabiliriz. yedi Aralık'ta da Doğu Anadolu için iyi bir kar yağışı bekleniyor. Hava sıcaklıkları Aralık ayının başlarına itibaren eksi derecelere düşmeye başlayacak. Detaylı bilgi için yorumlara yazmayı unutmayın.